Ya akşama ne yemek yapsam acaba ya? Hiçbir şey de kalmamış. Şöyle dolaba bir bakayım. Uf, bomboş dolap. Şurada ne varmış? Ya dolapta hiçbir şey yok ya. Gürol, Gürol.
Uf ya, bu film de çok güzel abi. Benim çok hoşuma gidiyor.
Ya Gürol ne filmi ya, ne filmi? Akşama ne yiyeceğimizi düşünüyorum ben.
Birader çok beğeniyorsun değil mi sen bu filmi?
Evet kardeşim, ben de çok beğeniyorum. Çok güzel bir film.
Oo, başlatmayın filminize.
Beğeniyor musun? Evet kardeşim. Ya yok çıksana şuradan ya, ben biz film izliyoruz.
Ya başlatmayın filminize ya. Akşama hiçbir yemek kalmamış. Hiçbir şey. Dolap bomboş.
Nasıl kalmamış ya? Daha dün aldım, Allah Allah. Nasıl bitti hemen?
Ya bitti, yiyorsun. Öyle amını gırtlak amını gırtlak yiyip duruyorsun. Ne yapayım, yetmiyor.
Ben yemiyorum. Arda yiyor.
Yemiyorsun. İkiniz de çok çok yiyorsunuz, yetmiyor. Hadi markete gidelim Gürol.
Yo ben yemiyorum. Gökçe yiyor Gökçe.
İşte bile ben bir kere az yemek yerim, tamam mı? Zayıflığımı da ona borçluyum. Baksanıza şimdi benim şu fiziğime. Bu arada arkadaşlar nasılsınız?
Ya of Gökçe ya. Bak bir televizyon izletmiyorsun.
İyi misiniz arkadaşlar?
Çıksana önümden.
Arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bu Gürol'la Arda'ya da obur Gürol, obur Arda yazın lütfen arkadaşlar. Gürol hadi.
Ya çıksana.
Ya çıkmayacağım. Televizyon falan yok vallahi. Hadi gidiyoruz markete.
Of ya, film izleyecektim ya. Senin yüzünden televizyonu kapattım.
Yürü, markete gidiyoruz.
Al.
Markete gidiyoruz.
Oldum, kapattım televizyonu ya.
Markete gidiyoruz. Hadi. Osman'la şey nerede?
Ne marketi ya?
Alper nerede? Markete gittiğimizi duymasınlar.
Onlar odasında uyuyor.
Aynen duymasınlar. Hadi madem gidelim, bak çok eksiklerimiz var, tamam mı? Şöyle.
İyi tamam, hadi gidip alalım bari. Yapacak bir şey yok.
Birader bana çikolata alır mısın?
Alırız kardeşim, alırız. Her şeyi istiyorsun sen.
Hadi hadi.
Çocuk gibisin ya.
Hadi yürü, nerede? Market neredeydi ya? Şurada mıydı?
Gelin gelin burada, hadi gelin beni takip edin. Hadi gidelim markete, yapacak bir şey yok.
Ya birader lütfen bana bir tane çikolata al.
Ya alacak şimdi, dur.
Ya alacağım birader, tamam.
Ama birader fıstıklı çikolata.
Allah Allah ya Arda. Önce istediklerimizi ve ihtiyaçlarımızı alalım.
Tamam ulan, tamam yeter. Evet kardeşim, ne almamız gerekiyor?
Merhaba marketçi abi, merhaba.
Merhaba merhaba. Hangi ne alacaktınız bakalım?
Bakalım bir biz bir abi, sana sonra getiririz, olur mu?
Tabii ki, bakın bakalım hanımefendi.
Tamam teşekkürler.
Ne lazım Gökçe, ben bilmiyorum ki.
Gürol ne lazım? Şimdi birazcık et alırsana, et alalım, tamam mı? Ondan sonra ben sana al diyorum, sen al.
Tamam ben etler alıyorum ama bu kuzu eti. Abi kuzu eti taze mi?
Tabii ki Gürol Bey, tabii ki hepsi taze.
Tamamdır o zaman.
İyi tamam o zaman. Ondan sonra birazcık balık alsana, balığımız kalmadı.
Ben şöyle alayım. Balık mı alalım? İyi tamam. Abi bu iki tane somon ne kadar?
Kardeşim iki tane somon 40 elmas olur.
Abi bu pahalılık ne ya?
Vallahi kardeşim yapacak bir şey yok yani, ekonomik kriz var.
Vallahi çok pahalandı her şey ya. Evet.
Allah abi ya, harbiden öyle. Neyse o zaman bak bakalım.
Tamam o zaman. Biraz marul al. Bir de Osman'la Alper'e elma al. Bu kadar yeter.
Elma mı alalım? Tamam o zaman.
Onlar elma yesin.
Patates istiyor musun, patates?
Ha, patatesimiz de kalmadı. Patates de al.
Aa, akşama patates kızartması da yaparsın.
Kızartma yapmayacağım.
Tamamdır.
Çok sağlıksız. Her gün kızartma falan yok. Allah Allah ya.
Ya bana ne ya, ben istiyorum.
Yok, bu akşam et, pilav, bir de marul salatası, tamam
İstiyorum ben.
Ben hamburger istiyorum.
mı? Yok hamburger, mercimek çorbası bir de.
Hamburger mi?
Mercimek çorbası yapacağım size.
Ekmek alayım mı? Evde ekmek var mı?
Hayır yok evde ekmek. Bir de ekmek al, tamam mı?
Tamam, iki tane de şöyle ekmek aldım. Abi iki tane ekmek, bir kasa patates, 1 kilo elma, 1 kilo marul, iki tane somon balığı, bir tane bir yarım kilo daha kırmızı et, kuzu eti.
Aynen.
Bir daha bir başka bir şey yok. Toplam ne kadar?
Şöyle hesaplıyorum bir dakika. Toplam 60 elmas.
Aa, 60 elmas mı?
60 elmas mı?
Oo, çok pahalı.
Oha ya. Neyse bakalım bir Gökçe, tamamdır şöyle. Oh tamam da tam 64 elmasım varmış. Al bakalım abi, kolay gelsin.
Hadi bakalım, Allah bereket versin. Bereketi görün çocuklar.
Teşekkürler. Kolay gelsin. Hadi gel gidelim.
Hadi gel bakalım Gökçe. O bayağı bir şey aldık ya. Çok param gitti benim ya.
Tamam merak etme ya.
Birader ya beni çikolata almadın bana.
Ya senin çikolatana da başlarım şimdi bak. Paramın hepsi bitti zaten.
Tamam ben akşama tatlı olarak pasta yapacağım size, tamam mı? Merak etme.
İyi tamam hadi gidelim bakalım. Bütün param bitti zaten. Yok, bütün param bitti ya.
Ya tamam eve gidince veririm sana, Allah Allah ya ne konuştun ya öyle. Ay, şöyle gidelim. Aa, Gürol, Gürol, Gürol.
Ne oldu? Ne var? Ne oldu?
Ya burada küçük huggy wuggy var, bebek huggy wuggy ağlıyor.
Aa, bu ne? Lan sen nesin böyle? İn misin cin misin oğlum?
Ne oldu? Niye ağlıyorsun? Ağlama. Aa, çok ağlıyor.
Ne kadar da üzücü.
Ya çok tatlı.
Gökçe kucağına al onu.
Alacağım. Ya ne oldu sana? Niye böyle ağlıyorsun sen bakalım? Söyle hadi.
Bunu bence olduğu yere bırakın. Annesi babası görürse öldürür bizi.
Evet doğru diyorsun da aslında kardeşim. Annesi babası yok ki burada.
Ama ben bunu böyle bırakamam ki. Çok ağlıyor. Söyle bakalım senin annen baban nerede?
Annem baban nerede senin minik bebek?
Ya, konuşmayı bilmiyor ki.
Ne diyor ya bu, anlamıyorum ki.
Çok daha çok küçük.
Aa, konuşmayı bilmiyor. Büyük ihtimalle kardeşim bunu sokağa atmışlar oğlum.
Evet ama çok tatlı. Ben sokakta falan bırakmam bu çocuğu. Üşür, tamam mı? Hayatta bırakmam.
Çok üzücü ya. Ama bunu bırakman lazım. Bu kötü bir şey. Kötü birisi bu.
Evet Gökçe ya, bu büyüyünce öldürür ha.
Ya kötü değil. Şu kadarcık bebekten nasıl zarar gelsin? Ya çok tatlı. Muhtemelen karnı acıkmış. Karnı acıkmış bunun. Ya tamam tamam lütfen ağlama, tamam mı? Bak lütfen ağlama, tamam mı?
İyi tamam hadi. Hadi Gökçe al şunu kucağına da götürek eve götürek.
Tamam ağlama, olur mu?
Yapacak bir şey yok, karnını doyurak en azından.
Ha şöyle tamam tamam merak etme. Hadi gidelim eve.
Bak ağlama kucağına.
Ya arkadaşlar görüyor musunuz? Yazık huggy wuggy. Küçük bebek huggy wuggy bulduk. Ağlıyordu arkadaşlar ya. Of hadi gidelim Gürol. Eve bırakacağım. Ben asla bunu dışarıda falan bırakmam.
Hadi gel gel geç geç içeri. Ne kadar üzücü ya.
Vallahi çok üzüldüm. Ah mama diyor, duyuyor musun?
Aa, mama diyor.
Karnı çok acıkmış.
Evet mama diyor.
Of ne yapayım ben, şunu şöyle koltuğa koyayım mı? Hah, merak etme sen şimdi burada bekle, sana çok güzel yemek hazırlayacağım, tamam mı tatlı şey? Şuna bak ya. Tamam merak etme, sana mama hazırlayacağım ben. Ay Gürol bunun karnı çok acıkmış. Tamam tamam getiriyoruz.
Tamam tamam bekle, ben ona şimdi hemen bir tane ekmek arası et koyuyorum. Hamburger yapıyorum ona, tamam mı?
Tamam tamam hadi hamburger yap.
Bana da yap birader. Ben de istiyorum.
Ya dur bir kardeşim, şu bebek bir karnını doyursun, sonra seninkini doyururuz Allah aşkına ya.
Ben de istiyorum ya.
Of.
Hadi Gürol yap da şöyle.
Şöyle.
Hı hı.
Tamamdır aşkım, yapıyorum, bekle. Yanında şöyle birazcık patates doğrayayım. Tamamdır. Minik huggy wuggy gel bakayım buraya. Bak sana mama getirdim. Ah mama yiyeceğim, gel masada yeme bak. Gel bakayım şöyle sen benim kucağıma.
Evet, masada yesin. Yazık ya.
Sen ne kadar da tatlı bir şeysin. Gel bakalım şöyle otur buraya. Ye bakayım şunun hepsini.
Hadi ye bakalım. Ya nasıl da acıkmış.
Yo.
Oo, hepsini bitirdin mi sen? Biraz büyüdü galiba Gürol ha? Ay, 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 üstüme geğirdi ya, gördün mü? Gürol.
Ulan var ya bu kesin Arda'nın çocuğu. Arda senin çocuğun mu lan bu kayıp çocuğun?
Vallahi kesin Arda'nın çocuğu. <laughs>
Birader vallahi bana benziyor. Baksana hük demiş burnumdan düşmüş. <laughs> Hük demiş burnumdan düşmüş birader ya. Vallahi çok komik değil mi?
Aynen aynen, çok komik kardeşim.
Ay, çok komik vallahi, yüzüme girdi. Gürol bu çok pis, ben bunu biraz banyo yaptırmam lazım. Hadi gel banyo yaptıralım, sen de bana yardım et.
Tamam hadi sen de git içeri, hadi geliyorum ben de. Ay Allah'ım ya, başımıza bela aldık, yemin ederim başımıza bela aldık ya.
Aa, hah, şöyle. Gürol, Gürol.
Hah geldim.
Hah.
Hah açtım suyu, yıkan hadi.
Hı hı. Hadi yıkan. Ah, ağlama ama bak, temizlenmen gerekiyor. Pırıl pırıl olacaksın sonra, tamam mı? Karnını doyurduk. Şimdi seni güzelce bir yıkayalım.
İstemiyorum ben, istemiyorum. Tutamaz, istemiyorum.
Aa, konuşmaya başladı valla.
O konuşmaya başladı lan.
Ay Gürol bu çok çabuk büyüyor valla, korkmaya başladım ben. <laughs> Tamam tamam. Hadi böyle güzelce yıkan bakalım.
İstemiyorum ben anne beni.
Ya istemiyorum diyemezsin ama bak çok pislenmişsin sokaklarda, parklarda.
İstemiyorum ben bunu kanka beni.
Senin annen baban nerede? Söyle bakalım. Ha, ne diyor ben anlamıyorum vallahi. Hala tam konuşmayı sökemedim.
<laughs> Bence de ya. Şöyle kapatalım da şu.
Ama çok tatlı. Heh.
Gökçe akşam olmaya başladı hava. En iyisi bunu biz yatıralım da hadi uyuyalım ya. Sabah işimiz var biliyorsun yani, işe gideceğiz sabah.
Aynen olur. Aynen aynen. Evet evet, akşam oldu zaten, yatıralım bunu. Ama nereye yatıralım? Gürol uyudu galiba.
Gel gel Gökçe gel gel. Uyu uyuyor gel gel. Tamam bırak sonra buraya. Uyur o şimdi. Gel gel.
Tamam.
Bırak onu sen yere.
Şöyle koydum.
Geç bakalım.
Tamam, bıraktım.
Şöyle Arda kardeşim sen zaten salonda yatıyorsun. Beraber yatın tamam mı?
Tamam tamam birader, ben göz kulak olurum merak etme.
Tamam ama bak iyi bak, tamam mı?
Hadi geceler bakalım size. Akşam olmaya başladı. Tamam hadi gidelim içeri.
Evet evet. Evet vallahi bayağı akşam oldu.
Benim de çok uykum geldi Gökçe biliyor musun?
Vallahi benim de çok uykum geldi. Bir an önce uyuyayım da dinleneyim.
Hadi aşkım yatalım ya.
Çok yorucu bir gündü.
Ah şöyle yatayım da.
Böyle ben de yatayım şöyle.
Ah. Hmm. Hmm.
Birader birader.
Ah, ah, ne oluyor? Ah, Arda'nın sesi bu. Gökçe kalk Gökçe.
Ah, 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 ne oldu?
Birader yardım et.
Ah, ah, Gürol, ah, Arda'nın
Aa!
Olamaz.
sesi o.
Olamaz bu Arda'nın sesi, Arda'nın sesi.
Ah,
Şöyle kılıcımı alayım da. Ne oluyor lan içeride? Ne oluyor lan içeride?
ne oluyor içeride? Kim var orada?
Kardeşim olmadım. Lan huggy wuggy.
Oh!
Arkadaşını yedim. Şimdi sıra sende. Nom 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 nom.
Arda, Arda iyi misin Arda?
Birader yardım et.
Arda, Gürol hemen ambulansı ara.
Lan var ya seni var ya aldık besledik.
Ah, olamaz, bu ne ara bu kadar büyüdü?
O besle kargayı uysun gözünü demek ki. Bekle lan sen. Gel lan buraya sen. Lan gel buraya.
Ya olamaz ya.
Gel buraya, yiyeceğim seni, yiyeceğim.
Ya seni arkadaşım, evet arkadaşım
Lan sen o kadar aldık eve besledik lan.
Anladık, babalık yaptık lan sana.
Aa, çok kötü canımı yaktın.
Lan bize bunu mu yapıyorsun sen lan? Ha?
Ah, öldü.
Eşek herif. Tamamdır, öldürdük.
Gürol hemen ambulans ara.
Arda bir şeyin var mı?
Hemen ambulans ara.
Birader bacağım çok acıyor. Bacağımı ısırdı bacağımı.
Aa, Arda kıyamam
Birader.
Tamam, tamam.
ben sana.
Hemen arıyorum, hemen arıyorum. Bir dakika.
Gürol çabuk ambulans ara.
Hemen arıyorum.
Ya bu ne ara bu kadar büyüdü anlamadım ki.
Şöyle, tamamdır aşkım. Ne bileyim ben de, ne bileyim ben sana söylemişim Gökçe. Hepsi senin yüzünden, hepsi.
Ya ne yapıyorsun, ben nereden bileyim?
Bak arkadaşın yüzünden ölecek. Neyse arayalım bakalım şöyle ambulansı.
Of, ben nereden bileyim böyle olduğunu?
Şöyle. Alo, ambulans mı?
Evet, ambulans buyurun.
Arkadaşım huggy wuggy ısırdı. Hemen buraya gelmeniz lazım, çabuk.
Tabii ki, adres verir misiniz beyefendi?
Hemen veriyorum adresi. Hastanenin hemen çaprazında kalıyoruz. Çocuk parkının karşısındaki ev.
Tamamdır beyefendi, bir dakikaya oradayız.
Oh, lütfen hızlı olun lütfen.
Tamamdır, lütfen hızlı olun, arkadaşım ölüyor çünkü.
Of Gürol ya, ne yapacağız biz?
Tamamdır. Merak etme Arda kardeşim geliyor şimdi, tamam mı? Tamam.
Arkadaşlar bugünkü maceramızın da sonuna geldik. Arda'nın iyileşmesini istiyorsanız lütfen yorumlara Arda iyileşsin yazın ve bol bol like atın arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar. Arda'yı çok kötü huggy wuggy ısırdı. Biz de onu iyi birisi zannetmiştik ama o büyüdükçe kötüleşti arkadaşlar. Siz de gördünüz. Arkadaşlar bugünkü maceramızın sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum kocaman. Görüşürüz ve bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar, bay bay.
Görüşürüz.